Merhabalar arkadaşlar. Bugün efsane troll ATROCİTY destesini deneyeceğiz. Gerçekten inanılmaz troll. Bir önceki videomuzdaki gibi acayip eğlenceli bir deste. Normalde zaten kendim de e, Ranked'larda kullandığım ve yayınlarımda da önerdiğim bir desteydi. Acayip eğlenceli bir deste. Uzatmadan hemen desteye geçiyorum. Önce destemizi inceleyelim her zamanki gibi. Az çok e, destenin mantığından bahsedeceğim. Daha sonra hemen oyunumuza geçeceğiz. Şimdi destenin mantığı şöyle arkadaşlar. Ee, olabildiği kadar elimizdeki adamları öldürtmeye çalışıyoruz. Yani adamlar umurumuzda değil. O yüzden bize rahat bir oyun ve acayip zevkli bir deneyim sunuyor. Ee, düşük manalı kartlar tercih ediyorum. Çünkü seri seri adam çıkıp bunları öldürteceğiz. Düşük manalı kartlar da doğal olarak örümcekler oluyor. Alabildiğimiz bütün örümcek kartlarını aldım neredeyse. Allies da dahil buna. Çünkü e, Allies'ı da bir nevi yedek plan olarak tutuyorum. Desteğin mantığı gerçekleşmezse. Destenin mantığına da hemen şöyle geçeyim kısacası. E, ATROCİTY olmazsa olmazımız, mutlaka üç tane bulunsun. Ve They Who Endure yani Sebatkarlar dediğimiz kart da e, destemizin temelini oluşturuyor. Mantık şu: pasifi bildiğiniz üzere artı bir artı bir alıyor ölen her arkadaşı için. Elimizdeki ufak birlikleri öldürtüp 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 sebatkarları yükseltip ATROCİTY ile Nexus'a bir anda vuruyoruz ve oyunu bitiriyoruz. Şundan da bahsedeyim, Pack Mentality bulunduruyorum. Eğer sebatkarlara da ATROCİTY elimize gelmezse örümceklerle güzel bir hasar çıkarabilmek için. Şimdi hemen oyunumuza geçelim. Zaten destenin kodunu açıklama kısmına bırakıyorum. Efsane eğlenceli bir deste ya. Bakalım bu sefer neler çıkacak. Hmm, Anivia Try. Karşımıza bir War Mother destesi geldi. Bakalım War Mother'a karşı neler yapacağız. Bu arada War Mother da e, kullandığım sağlam destelerden biridir. Elim kötü başlamadı fakat bana bir sebatkarlar ve ATROCİTY lazım. Her ihtimale karşı ordunun doğumunu elimde tutacağım. Sebatkarlar geldi, ATROCİTY gelmedi ama sorun değil. Telafi edebileceğimizi düşünüyorum.
Şimdilik Ordunun Doğumu oynasam mı? Oynayayım. Yani Ordunun Doğumu'nun artı bir artı birini harcamak istemezdim ama çok da sorun değil. Dediğim gibi zaten atak yapmayacağız. Şu an bir open atak yapabilirim önümüz boş olduğu için. Güzel de bir hasar vurduk aslında. Şöyle War Mother destesi zaten aydınlanıp bir an önce mana toplamaya yönelik bir deste olduğu için bu bayağı işimize gelecek bizim. Bir ordunun doğumu daha atalım. Şöyle bir şey olursa yalnız Avalanche'la hepsini süpürebilir. Ki bu da beni bayağı üzer. Ya da Withering Wail. Fark etmedi. Ama dediğim gibi hiç sorun değil. Zaten bizim adamlarımızın ölmesi gerekiyor. <laughs> Bir sebatkarlar daha geldi. Şimdiden yediye yedi olmuş bakın. Thresh'i oynayabilirim. Karşımızdaki deste de güçlü bir destedir. Sürekli lifesteal ve yani lifesteal kullanıp canını dolduracak ve bizi zorlayacak. Bakalım. Gördüğünüz gibi yengecimiz de dörde düşmüş daha şimdiden. Harika bir deste ya. Ee, nasıl yapalım? Ben bir ordunun doğumu daha atmak istiyorum. Şu an bir Atrocity gelseydi çok güzel olurdu ya. Anivia geldi. Sorun değil. Şöyle yapalım. Şu an amacım adamlarımın ölmemesi olsaydı bu beni gayet <laughs> üzebilirdi. Fakat şu anki durum işime geliyor. Bakın Thresh'in üç barı doldu bile. Kaldı üç kişi. Güzel. Şimdi bunlar öldükten sonra e, Thresh'le Elias'ı çağırırım. Oradan da bir közcüyü sokarız devreye. Harika olur.
Çünkü War Mother bastıktan sonra sürekli adam alacağı için bizi biraz zorlayacak. O zamana kadar Atrocity alıp bu işi bitirmem lazım. Şöyle bir şey yapabilirim. Sömüreyim zaten. Turu pas geçeceğim. Boşu boşuna can çalmasın. Zaten normalde defense'e yönelik bir deste. Onu da söyleyeyim hani. Agro oynadığıma bakmayın. Hani sürekli saldırdığıma bakmayın. Defense destesi sadece karşımdaki desteği tanıdığım için sürekli saldırıya çıktım. Ve War Mother geldi. Bakalım bu saatten sonra ne yapacağız? Bu arada sebatkarlarımız ona on olmuş. Gayet güzel ilerliyor şu an. Ee, bir Avarozan çıkalım. Sorun değil. Şimdi Thresh'imiz level atlayacak. Bir sonraki saldırıda bizi rahatlatır bu. Daha fazla adam. Bize tek gereken daha fazla adam. Süper, yengeç de sıfır oldu. Gayet maliyetsiz bir beşe beşlik kart benim için. on altıya on altı oldu ya. Böyle bir şey yok. <laughs> Şu an saldırsam bile ocak söndürür cidden. Bunları da çıkalım. Sebatkarları şimdi çıkmayı düşünmüyorum. Karşıda gölge adaları olduğu için afet atabilir, vengeance atabilir. O yüzden Atrocity alana kadar hazır canım da varken biraz kendimi garantide tutmak istiyorum sadece. Ledros geldi. Ledros'un gelmesi iyi oldu. Büyüsünü kullanamadı. Şöyle bir şey denesek mi ya? Bir tanesini çıksam mı? Ya da hiç riske etmesem mi? Şöyle yapalım. Ya da Ledros'u ben hiç öldürmeyeyim şimdi. Elias'ı bir çağırayım. Bak Ledros olması biraz işleri bozdu. Artık bir an önce Atrocity gelmesi lazım ya da abanımızı kullanarak vura vura indireceğiz bunları. Ama burada da Ruination planlarımızı bozar. Bakalım neler olacak. Try gelmediği sürece benim için çok bir sıkıntı yok aslında.
Dedim ve try geldi. <laughs> Harika. Şimdi sebatkarlarımızdan birini çıkmak zorunda kaldık işte. Wow. Okey, o zaman şöyle yapacağız. Bunu try için kullanacağım. Bu Enivia'nın karşısına gitsin. Bunlar da Ledros'u vesaire tutacak zaten. Yapacak bir şey yok. Şu an hepsini karşılamak zorundayım. Benim taktiğimi bana yapıyor. Çok kötü oldu ya. Kendi silahımıza yenildik, iyi mi? Tüh, kurtaramıyor muyuz ya? Bunu çeksek. Yok, eksi bir. Kendi silahımıza yenildik beyler. Yok böyle bir şey. Normalde War Mother destesinde Atrocity kullanan pek yoktur. Tüh, şuraya bak ya. yirmi beş oldu sebatkarlarımız. yirmi beş oldu ama kullanamıyoruz. Çok kötü oldu. Neyse, hemen sıradaki oyuna geçelim. Tüh ya, niye böyle oldu? Hem Atrocity gelmedi hem de ben biraz şansımı zorladım bence. Bu sefer halledelim ama bunu. Normalde başlangıçta elinize, eee, bütün kartları atın hemen hemen. Yani sebatkarlar ve Atrocity alana kadar atın. Ben atmadım. Şansımı zorladım. Kötü de başlamamıştık ya. Aa, come on, yine mi aynı deste adamım? Yoksa aynı adam mı? Tamam, bu sefer sebatkarlarla Atrocity alacağım elime. Alamadım. Abi kahretsin. Bu sefer de deste çok kötü başladı ya.
Hadi ama. Tamam neyse, sebatkarlar geldi en azından. Biraz da örümcek vereydin iyiydi. Aynı deste gelmesi de yalnız büyük şanssızlık değil mi? Şimdi bir an önce aydınlanmaya çalışacak. Tamam, bu sefer ATROCİTY de geldi. Bu sefer hiç şımarmıyoruz beyler. Saldıralım ve bitsin bu iş. Hmm, farklı kartlar da varmış. Biraz destenin içeriği değişik bir adam gelmiş. Gerçi bir öncekinin de değişikti normalde. <laughs> Ölümsüzler. Bak bu bayağı ilginç oldu ya. Demek ki War Mother destesi değil bu. Okey, öldürebilirsin. Hatta rahat bırakırsa Elias level alır. Bir tık daha iyi olur yani benim için. Aa, hiç bırakır mı? Ayıp ettin. Tamam. Tüh, şimdi bir ordunun doğumu olsaydı harika olurdu. Thresh. Thresh çıkalım değil mi? Ne yapacağız ki başka? Thresh çıkalım ya. Bir ordunun doğumu falan şöyle patır patır öldürteceğimiz adamlar gelsin ya. Hmm, Yusari çekti bir de. Bunu aradan çıkaralım. Sıyrılgan bize biraz problem olabilir. Manası da yokken hazır. Rekindler geldi. Elias'ımızı çağırabiliriz. Aynen. Mükemmel atak. Ne yapsam ne yapsam diye düşünüyorum. Rekindler çağıramıyorum. Henüz bunun için çok erken. Yengeçlerimi atayım. Zaten manam boşa gidecek.
En azından bir tanesini karşılarız. Bu arada rakibin Nexus'un canını on üçe düşürmüşüz. Gayet iyi. Bir tane daha atayım. Normalde sıfırlanınca daha tatlı oluyor bunları atmak ama olsun. Hmm, bir katip geldi. Bir sebatkarlar daha geldi. Şimdi şu şekilde Thresh geldi. Süper oldu. Doğru, az önce Thresh ölmüştü. Thresh'in gelmesi daha da işime gelir. Hayır hayır hayır, o değil. O değil dostum. Bunu çek. Ya da Thresh'e o kadar hasar aldırtmayalım bu sefer. Zaten herhangi bir birim öldürebilir. Güzel. İki adam daha götürürsem sebatkarlarım ona on olur. Ve bu da bir sonraki tur fiş çekebileceğimiz anlamına gelir. Woohoo! Thresh de level aldı. Geçen el çok şanssızdık ya. Harbiden bizim silahımızla bizi vurdu adam ya. Hadi ama dostum, tamam. Ben de bu şekilde karşılarım, hiç sorun değil. Ah ah. Vengeance'ı yanlış adama attı ama bunu birazdan anlayacak. Hayır ya, altı manam yok. Bir tur daha mı bekleyeceğiz? Ordunun doğumu... Neyse, gerek yok, manamızı saklayalım. Bir open attack yapsak biter aslında ama. Ha işte bu. Son dakika iyi kurtulduk beyler. Elinde başka freeze yoktur umarım. Bütün manasını harcadı. Bu da demek oluyor ki benim bir sebatkarlar daha çıkıp daha sonra Atrocity ile oyunu bitirme vaktim gelmiştir.
Ve garanti win. Gördüğünüz gibi hem çok zevkli hem oynaması rahat ve çok da rahat bir win aldıran deste. Yani dediğim gibi ben kendim de zaten çok severek oynuyorum. Çok da önerdiğim bir deste yayınlarımda. Size de tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bugün birlikte Atrocity destesine bakmış olduk. Ee, takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Normalde bunu çok söylemem ama artık bir hatırlatayım dedim. Bir sonraki deste videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıklı ve mutlu kalın. Bay bay.